Kemalizm demek Mustafa Kemal'in kendisinin putlaştırılması, sözlerinin de her şeye yön vermesi ve her şeye hakim olması demek. altmış senedir Türkiye'de idare ve iktidarı elinde tutan işte bu zihniyet. Anayasalar, laik rejim, devletin bütün müesseseleri kaynağını ve ölçüsünü hep bu zihniyetten alır. Türkiye'de her şey Kemalizme göre monte edilir. Evet, Türkiye'de hakim hava budur maalesef. Diğerleri birer görüntüden ibaret, hepsi lafta kalır. İşte son anayasaları delil. Delil gösteriyorum bakın. Bakınız, başlangıç bölümünde diyor ki, bu anayasa. Nerede anayasa? İşte bu bir anayasadır. Kitabını almadım. Paçavra. Bu anayasadır. Yaptıkları anayasa bu. Bunun kaçıncı maddesinde söyleyeceğim. Bu anayasa iki nokta üst üste koymuş. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ölümsüz önder, ölümsüz tabirini kullanıyor. Ve eşsiz kahraman Atatürk'ün belirttiği milliyetçilik anlayışı ve onun inkılap ve ilkeleri, devrimleri, ilkeleri doğrultusunda nokta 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 parantez içinde hazırlanmıştır denmekte. Devrim ne demektir biliyor musunuz? İnkılap devrim demek. Devrim diyorlar ya, devrimleri. Devrim devirmekten geliyor. Bunlar neyi devirdiler biliyor musunuz? Şu Kur'an'ı devirdiler. Bir şeyi alt üst etmeye devrim, inkılap derler. Üstte Kur'an vardı. Onu alta aldılar, küfrün kafirin kanunlarını onun yerine getirdiler. İşte devir.
Biz onları devireceğiz inşallah.
Aynı anayasanın madde kırk iki. Aynı anayasanın madde kırk iki. Bakınız ne diyor? Eğitim ve öğretim mevzuunda şöyle deniyor. Eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda nokta nokta planlanır ve ayarlanır. Siyasi partilere gelince onlar bundan azade mi? Hayır. Siyasi partiler kanununda, kanunu da böyledir. Madde dört. Nerede siyasi partiler kanunu? Heh, siyasi partiler kanunu elimde. Madde dört. Siyasi partiler, noktalı virgül, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olarak çalışır. Particiler, kulaklarınız çınlasın. Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı olarak çalışır. Muhterem dinleyenler, işte görüyorsunuz ki Kemalizm Türkiye'de her şeye yön vermektedir. Her taşın altından o kalkmak. Bir, bir tabir vardı ya bizde. Hangi taşı kaldırırsanız altından çıkıyor ya.
Malum olduğu üzere, dikkat, bir devletin kuruluş şeklini ve icraatını tayin eden anayasalardır. Anayasaları hazırlayan, tayin edenler kimlerdir? İlim adamlarıdır, fikir adamlarıdır veya dinlerdir. Fakat Türkiye'de öyle değildir. Türkiye'de yazboz tahtası haline getirilen bütün anayasalarda söz sahibi ne ilim adamlarıdır, ne de fikir adamları, ne de dindir, ne de millettir. Laf, hakimiyet kayıtsız şartsız milletinmiş. Ulan millete nereden sordun sen? Bir referandum yap ey millet de. Siz Kur'an-ı Kerim'in anayasa olmasını mı istiyorsunuz? Yoksa bizim yapacağımız anayasayı mı istiyorsunuz? Cesaretin varsa, milletin reyine hürmetin varsa işte bu referandumu yap. Seni göreyim. Yap bu referandumu. Yapamaz. Çünkü bu millet Müslümandır ve Müslüman kalacaktır. Millet de değildir. Ya nedir? Mustafa Kemal'in sözlerinden ibaret olan Kemalizmdir. İşte bu noktayı çok iyi bilmelidir. Hür dünya, dünyaya hitap ediyorum. Hür dünya, hürriyet severler, hürriyet kahramanları, ilim adamları, fikir adamları bu noktaya parmak basmalıdırlar ve Türkiye hakkındaki değerlendirmelerini buna göre yapmalıdırlar. Tarihçiler bunu böyle yazmalıdır. Gerçi Kemalizm Türkiye'de artık iflas etmiştir.
İnşallah.
Esasen bütün çabalara rağmen ne millete mal olmuştur, ne de gençlik tarafından benimsemiştir. Allah'a şükrederim. Taraftarları kimlerdir? Sadece yüksek rütbeli askerlerle bir takım lenger kafalılardır. Yani Türkiye'de Kemalizm kendini bugüne kadar koruyabilmiş ise baskı rejiminin ve silahların gölgesinde koruyabilmiştir. Kemalizm haberiniz olsun ne bir felsefedir, ne de bir doktrindir, ne de herhangi bir sistemdir. Kemalizm nedir ya? Kemalizm bir puttur, put. Bir putlaştırmadır. İslam dinini yıkmak için kullanılan bir maskedir. İslam'ın düşmanlarının işine yarayan şeytani bir cereyandır. Bu put artık yıkılmanın eşiğine gelmiştir ve inşallah yıkılacaktır. Bunu haber vermemiz, gayet rahatlıkla haber vermemiz ne bir keramettir ne de bir kehanettir. Görünen köy kılavuz istemez.
Kur'an bakınız ne diyor? Bel nekzifu bil hakki alel batıl feyedmeguhu feyzâ huve zâhir ve lekümül veylü mimmâ tasifûn. Belki biz, Cenab-ı Hak buyuruyor, biz, biz diyor, ben diyor, hakkı batılın tepesine bir balyoz gibi indireceğim. Hakkı batılın tepesine, beynine bir balyoz gibi indireceğim de bu indiriş onun beynini paramparça edecektir. Velekümül veylü mimma tasifun. Bakınız arkası şirkle ilgili, hoca efendiler bilirler. Putperestlikle ilgili. Batıl burada şirk demektir. Allah kendisine sığınan, kendisine güvenen Hazreti Muhammed'in yolunda, Hazreti İbrahim'in yolunda yürüyen Müslümanların eliyle hakkı batılın tepesine öyle indirecek ki Türkiye'de ne kadar put varsa, ne kadar heykel varsa hepsini silip süpürüp tarihin çöplüğüne atacaktır. Muhterem arkadaşlar, ayrıca Kemalizm millete hayır getirmemiştir. Anarşi getirmiştir, gözyaşı getirmiştir, kan getirmiştir. İsraf getirmiştir, fuhuş getirmiştir. Kardeşi kardeşe düş- düşman etmiş, birbirine kurşun sıkar hale getirmiştir. Zaman zaman Mehmetçikler bile bu kurşunlara hedef olup gitmektedir. Bugün hapishanelerde kırk beş bin civarında genç inim inim inlerken bunların kırk beş bin tanesi, beş bin tane de annesi gözyaşı dökmektedir. Bunları bu hale getiren Kemalizm zihniyetidir. Kemalizme dayanan materyalist bir felsefedir. İmandan, Allah korkusundan yoksun bir terbiye sistemidir. Yoksa bazılarının zannettiği gibi iktisadi hayatın bozukluğu değildir. Çünkü komünizm denen cereyan aç midelere hitap ederek gelmez, aç gönüllere, imandan uzak gönüllere seslenerek gelir. İşte Kemalizm gençleri dinden, imandan uzaklaştırmış, komünizme zemin hazırlamıştır. Şimdi kendileri de kurtaramıyorlar. Ve netice itibariyle söyleyebiliriz ki Türkiye'de her kötülüğün arkasında bu zihniyet vardır. Dahası da var. Daha yeni başlıyor. Kirli çamaşırlar ortaya çıkacak. Türkiye'de Kemalizm bir din, Mustafa Kemal de bir ilah kabul edilmektedir. Evet, maalesef öyledir.
Türkiye'de Kemalizm İslam dininin yerine konmak istenmektedir. Kendisi de bir ilah gibi Türk milletine takdim edilmek istenmektedir. Bunun içindir ki din namına ne kadar hürriyet varsa hepsi kaldırılmıştır. Ve devletin bütün müesseseleri dinin değil, bu zihniyetin emrine verilmiştir. Hatta bugün Diyanet'in tepesinde bulunan bir zihniyetin iş başına gelmesiyle Diyanet İşleri Başkanlığı bile Kemalizme teslim olmuş, onu korur hale gelmiş ve onun dümen suyuna girmiştir maalesef. Yukarıda bir ifade kullandım ve dedim ki Kemalizm adına hürriyetler yok edilmiştir. Evet, Türkiye'de Mustafa Kemal'in ve Kemalizmin dokunulmazlığı vardır. Dokunamazsınız. Peygamberler gibi masumdur. İsmet sıfatına sahiptir. Öyle kabul ediyorlar. Ve daha da ileri gidip la yus'elu emma yef'al sıfatına sahip olan Allah'ın makamına çıkartmak istiyorlar. Kimse onu eleştiremez, bakınız. Kimse onu tenkit edemez. Kimse onun açıklarını yazamaz. Onun hakkında açık oturumlar tertip edilemez. Kemalizm fayda mı getirmiştir, zarar mı getirmiştir diye üniversite kürsülerinde münakaşa yapılamaz. Meclisler onun hilafına kanun çıkaramazlar. Hükümetler icraat yapamazlar. Partiler onun inkılap ve ilkelerinin hilafına ne kurulabilirler ne de icraat yapabilirler. Vaazlar dahi camilerde onun ilkeleri hilafına vaaz edemezler. Yoksa Kemalizm namına çıkarılan kanunlar onların ensesine yapışır, alaşağı eder. Mustafa Kemal'in ilahlaştırılması, putlaştırılması. İki nokta üst üste. Evet, Mustafa Kemal putlaştırılmış, kendisi hakkında ilah, mabut, yaratan, her şeyi bilen, her şeyi gören ve Rab gibi tabirler kullanılmıştır maalesef. Haberiniz bilmem var mı? İşte kitap bu. D. D. Mehmet Doğan isimli bir kardeşimiz Batılılaşma İhaneti ismini verdiği bu kitapta toplamış olduğu bu küfür sözlerden sadece birkaçına yer verecek. Bakınız Kemalist ne diyor? Yürekten sesler. Atatürk'ün tapkınıyız. Yani ona tapıyoruz. Her şey odur. Her yerde odur. Her gökte o eser. Her enginde o çağlar. Her şey odur. O her şeydir. Her şeyde Atatürk. Yerdedir, göktedir. Görünmezi görür, bilinmezi bilir, duyulmazı duyar. Elimizi yüzümüze, gönlümüzü özümüze kapıyoruz. Biz sana tapıyoruz. Varsın, teksin, yaratansın, sana bağlanmayanlar utansın. Kim yazmış bunu? Aka Gündüz. Nereden neşredilmiş bu? Ulus Gazetesi'nde. Ne zaman? dört bir bin dokuz yüz otuz dört.
Ne? Huzuruna geldik, geldim, gözlerim dolu dolu, eller Rab kulu olsun biz atanın oğlu. Ne örümcek ne yosun, ne mucize ne füsun, Kabe Arap'ın olsun, Çankaya bize yeter. Mevlid yazmışlar, mevlid. Gök kubbenin altında yer birden dize gelerek, gel ey on dokuz Mayıs eşsiz sabah merhaba. Ey Samsun'da karaya çıkan ilah merhaba. Ezan da yazmışlar. Allah'ın yerine koymuşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber'in yerine ne demişler? Atatürk Ekber, Atatürk Ekber. Ancak o var. Ne evliya ne peygamber halkına yar Atatürk demiş. Bunu kim demiş? Bunu da Betin isminde bir karın ağrısı. Sonrakiler defterinden. Bir de Kemalettin Kamu, bir de Behçet Kemal bunları söylemişler. İşte Mustafa Kemal'i böyle putlaştırdılar. Peygamberlik makamının da ötesinde Mustafa Kemal'i Allah'ın yerine koymak değil de ya nedir? Bu sözler mühim birer, bu sözlerin mühim bir kısmı onun hayatında yazılmış, basılmış, neşredilmiştir. Bunlar düpedüz şirktir ve putperestliğin de danışkasıdır. Ha, Anıtkabir nedir? Kemalistlerin tapınağıdır. Şu şeyi okuyun. Nerede o kitap? Bak bu Yaşar Kaplan'ın, benim akrabam değil, Yaşar Kaplan'ın yazdığı, kaleme aldığı ve mahkemeye verildiği bir kitap.